Kardeşim, binlerce kul hakkı olabilir hayatımızda, 60 yıllık ömrümüzde. Hangi birini sayalım? Şu kelimeyi söyle. Allah'ım, binlerce bilerek veya bilmeyerek kul hakkı işledim. Hepsini tövbe ettim. Sana yaptığım zikirler hürmetine, zatın hürmetine, zatının manevi ağırlığı hürmetine, hepsine bilerek veya bilmeyerek helallaşamadığım kişilerle tövbe ettim onlarla. Seni de vekil tayin ettim zatının hürmetine de. Ve binlerce kul hakkını Allah kabul ederse Allah'a havale et. Ama Allah'ın sende bir hakkı var. Bana inan, beni sev, beni canı gönülden temiz bir iman ile sev. Bunu söylersen diğer alacaklarım, yani kainattaki verdiğim binlerce nimeti baş tacı diyor. Ama bu hakkımı sana helal etmem diyor Allah. Yani Allah bir diyeceksin. Kainatı o yönetiyor. Her an rızkımızı, her şeyin maddi manevi veren, yaratan odur diyeceksin. Allah'ın hakkı birdir kardeşim.